Saniye.
İşte bu.
İnanamıyorum. Şu ana kadarki en zor seviye.
Herkes başardı kanka.
Yalan yok.
Geçtiğiniz için tebrik ederim. Hadi sonraki seviyeye geçelim. Devasa ölüm ışınlarımız var.
Ölüm ışınları mı?
Doğru mu duydum?
Evet, aynen öyle.
Aynen, Ölüm ışınları.
Ölüm ışınları. Bu uzay gemisine kırk iki trilyon dolar harcadım. Ölüm ışınları eklemeyeceğimi mi sandınız? Dördüncü seviyeye hoş geldiniz.
Asya G, hoş geldin. Ya biri ölmeli abi. Bu, bu, bu adamın yarışma... Ya acaba böyle beş on sene sonra dünyadaki ahlak çöktüğünde böyle mister Beast hala ortamlarda olur ve canlı yarışmalarında insanları öldürür mü acaba yani? Çok merak ediyorum.
Bu nasıl bir parkur böyle?
Bilemiyorum.
Kalbim inanılmaz hızlı atıyor dostum.
Çocuklar, ölüm ışınlarını ateşleyin.
Chat'te zaten hazırlar var abi yani.
Aa.
<laughs> Hazırda bekliyorlar diyor.
Aa, bu da ne? İnanılmaz.
O da neydi öyle?
Gördüğünüz gibi ateşlenmeden önce ışınlar biraz parlıyor.
Batofile,
Bu seviye gayet basit. Kırmızı lazerlere dokunmadan ya da devasa mavi ölüm ışınları tarafından yakılmadan karşıya geçmeleri gerekiyor. İyi eğlenceler.
on dört
Sürün kanka.
O.
Oh! Oh! Altında.
Çok fesatlık yapasım var ya.
Oh!
Ah, that bitch.
Oh!
Boom. Ha, havaya uçtu. <laughs>
Altı numara güvende. Sekiz de güvende.
Başardık. İşte bu. Harika.
Ah, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Ah, tamam. Ah, tamam. Ah, dostum.
Geriye dört numara kaldı.
Bu ne gerginlik la? Oğlum bu adam ben. Oha oğlum bu adam ne la böyle amına koyayım.
Oh! Oh! Bence başardın.
Bravo, easy.
Kutuyu ver.
Ah! Hadi kutuya dokun. Evet.
Oh! İşte bu bebeğim.
İşte bu.
Yaşasın.
Bu beni inanılmaz heyecanlandırdı.
Dördünüzün geçebilmesine sevindim çünkü altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu seviyeler pahalıya patladı. Yani umarım hemen eğlenmezsiniz. Ama açıkçası bu seviyeyi herhangi biri geçebilirse çok şaşıracağım.
Allah Allah.
Bu da ne böyle?
Hapishaneye girin.
Vay be.
Lazer kapıyı kapatın.
Aa dostum.
Tamam. Şu anda devasa bir lazer hapishanesindesiniz. Ve önümüzdeki on saatte rastgele bir anda lazerler tam olarak üç buçuk
on saatte mi?
saniyeliğine kapanacak ve lazerler geri açılmadan koşarak çıkıp para kutusuna dokunmanız gerekiyor. üç buçuk saniyenin ne kadar kısa ve bu odanın ne kadar devasa olduğunu fark ettiniz mi?
Mümkün değil dostum, mümkün değil.
İyi eğlenceler.
İnsanın normalde ömründeki en önemli üç buçuk saniye için on saat hazırlanma şansı olmaz.
Bir insan uyumadan ne kadar süre durabilir?
Ben kırk sekiz saat uykusuz kalmıştım.
Hah, acemi.
On bir ay devamke.
Acemi amına koyayım. Ozzy on the case, eyvallah, kesere bereket.
Sorun olmaz.
Neden?
Sanırım bir gece video oyunu falan oynuyordum.
Sence on saat boyunca beklememiz gerekecek mi?
Bence gerekecek.
Gerekmez ya. Değil mi?
İnsan geriliyor, yalan yok.
Cesaretin varsa lazere dokun.
İyi. Delirmeye dair bir kural var mı bilmiyorum ama yakında öğrenebiliriz.
Lazeri kapatın lütfen. Lütfen.
Ben çok acıktım.
Sence yemek getirirler mi?
Ee, yemek olacağını hiç sanmam. Eğer yemek getirirlerse...
Abi hepiniz oturun. Tamam mı? Taktiği veriyorum. Hepiniz para kutusuna doğru oturun. Sohbet edin abi. Sohbet edin. Kapandığı an koşun. Bitti amına koyayım. Hem sıkılmazsınız, hem tanış olursunuz. Belki sevgili olursunuz falan. I don't know. ikiye iki sonuçta burası galiba.
on saat buradayız.
Evet, haklısın.
Eğer yemek getirirlerse... Oh tanrım.
Nasıl gidiyor? Uyanık mısınız? Bakayım dedim.
Uyanız.
Artık uyanız.
Sizce burada kaç saat geçirdiniz?
üç saat olmuştur.
Altı buçuk saat oldu. Ve muhtemelen acıkmışsınızdır çocuklar, hadi getirin.
Yaşasın!
Ayrıca bir de Prime getirdik.
Teşekkür ederim K S I.
İlk defa mı
Siktir ya. Prime mı?
Prime içiyorsun?
Bu Prime'ı ilk deneyişim.
Tamam, hadi bakalım. Prime'ı ilk deneyişim.
İnanılmaz.
Nasıl buldun?
Tadı buzlu dondurma gibi.
Ben de şaşırmıştım. Tadı gerçekten güzel.
The fuck?
Evet.
Prime'ın ve yemeğin tadını çıkarın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
altı saat.
Adamları zehirle besledi abi. Patates kızartması, sikko hamburger, hani sağlıksız ne varsa yüklediler adamlara. Prime verdiler falan.
Bence o kadar olmadı.
altı saat olmamıştır.
Lazerler kapandığı an buradan çıkıyorum.
İşin tadı kaçmaya başladı. Bu kadar saati kutuya dokunamamak için geçirmedim.
Burada ne kadar dikilirsek dışarı çıkmamız da o kadar zor olacak. İşimiz bitti. on saat ve on dakika. Aradaki farkı düşünsenize. Bize ne yapıyorsun sen Jimmy? <laughs> Delireceğim.
Kafesteki bir hayvan gibi hissediyorum.
Korku tünelindeyim sanki.
Şu an sabahın beşi ve tam olarak yedi saattir içerideler.
Ödül büyük.
Gözlerini paraya diktiler. Hayvansı bir yanı var.
Eğer bu butona basarsak lazerler üç buçuk saniyeliğine kapanacak. Butona basabilirsin.
<laughs>
Ha, ha, başarabilecekler mi? Başarabilecekler mi?
Yaptılar ya.
İşte bu.
Hepsi dışarıda.
Ya orospu evladı bir oyundu bu arada bu.
Resmen
Adamı on saat dikip sonra üç buçuk saniyelik bir window vermek çok oç bir hareketti yani.
dünyanın sonu gibiydi.
Aman tanrım. Nasıl bu kadar uyanık olabilirsin?
Bir de kaybettiğini... Oğlum nasıl durdular lan harbi on saat?
Saat sabahın beşi, yedi saat geçti.
Çünkü çok kararlıyız.
Hiçbiriniz çıkamasaydınız on saat daha beklememiz gerekecekti. Şaka yapıyorum.
Tamam, tamam.
<laughs> Çok uzun bir gündü. Hadi beni takip edin.
Hepimiz çok şaşırdık.
Hepimiz dur bir dakika dedik.
Evet.
Evet. Eğer bir uzay gemisindeyseniz günlerin bir önemi yoktur. Devasa bir uzay gemisi. İçeri gelin.
Bu da
Günaydın.
Kurgu olabilir mi? Ha siktir ya.
ne böyle?
Günaydın, içeri gelin. Yedinci seviyeye hoş geldiniz.
Siktir be.
Dostum, bu ne böyle yahu?
Aa,
Şey mi diyorsunuz? Neden elinde bu kadar çok Prime var?
Değildir ya.
Çünkü Prime Hydration şeker ilavesiz bir içecek. Bu yaramaz sadece yirmi kalori. İçinde yüzde on miktarda doğal Hindistan cevizi suyu mevcut. Ve bu yarışmacılara yarışmanın tamamında yetecek vitamin ve elektroliti içermekte. Hem de hiç kafein olmaksızın. Şirketin kurucuları dostlarım Logan
Ananı sikeyim ya. Şu adam ya. This guy.
Paul ve K S I olduğu için bu parkuru elinizde Prime tutarak geçerseniz size on bin dolar vereceğim.
Tek bir şişe mi yoksa tüm tepsi mi?
Sadece bir şişe al bakalım. Al yakala. Ah. Her bir yarışmacının platformdan platforma atlarken ve zemindeki lazerlerden kaçınırken
Merto eyvallah. Abi piyasadakilerin çoğundan iyi. Siktir lan, Türkiye'de var mı ki amık?
Kurgu mu? Sanmam but yes but yes.
Merto enerji mühendisi, kesene bereket. Türkiye'de daha yoktur ya. Nasıl var ama yok. İstanbul tayfa ses ver. İstanbul'da gördünüz mü hiç? Karım, karım geldi de arkadaşlar. Kaçma kaçma.
Ben vermek vergi zamanı gelmek vergi sevmek seni.
beş yüz lira falan mı tanesi? Yok be abi.
bir şişe
Cezalandırıcı ata.
Prime taşıması gerekiyor.
<laughs>
Lazerler her otuz saniyede kısa bir süreliğine sönecek.
Ee, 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 aile var yarram.
Yani kolaya kaçıp koşmayı denemeleri mümkün ya da zıplamayı da deneyebilirler.
kalbim çırpınıyor.
Hı hı.
Başlayayım mı?
<laughs> Evet, hadi başla.
Evet, istersen önce sen başla.
Dostum, acele etmek istemiyorum.
Tamam, sanırım başarabilirim.
Aman tanrım.
Oho, zıplayıverdi.
Yok artık.
Açıkçası ilerledikçe araları daha çok açılıyor.
Oğlum bu adam iyi la.
Hop!
Atlayabilir miyim bilmiyorum.
Oha oraya atlama lan.
Güzel Rain.
Biraz korkutucu.
Çekilirsem atlayacak mısın?
O atlayınca ben de atlayacağım.
Peki, tamam.
Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz.
Aa.
Zemini kullandığım iyi oldu. Yani açıldığının farkındaydım.
Zekiceydi.
Aynen.
Evet, adrenalinim zirve yapmış durumda.
on üç ay diyor o o o o.
Oh.
Evet.
İşte bu. Başardın. Sorun yok.
Oh.
Oo, çok iyiydi.
Ah, çok uzağa gittin.
Gerçi dokundum mu bilmiyorum. Hey. Kamera görüntüsüne bakmamız gerek.
Tekrarını izleyelim. Hemen görelim.
Carl, sonuç nedir?
Vara gidildi amık.
sekiz numara elendi.
Bence değdin, eminim. Evet. Prime için on bin dolar alacaksın yine de. O kesin. Olamaz, üzgünüm.
Aa.
Çok üzücü, çok üzücü ama aslında...
Hey, on bin dolarını almayı unutma.
Prime'ın tadı biraz teselli oldu. Durumu sindirmemi sağladı.
Görüşürüz dostum.
Teşekkür ederim Jimmy.
Ne demek, katıldığın için sağ ol.
İyi günler diliyorum.
Tabii üzgünüm. Üzgünüm.
Havaya uçtu.
Ve geriye üç kaldı.
<laughs> Yarram on bin doları da havaya uçurdun o zaman. Bu Amerikalılar mal olabilir ya.
Dört numara hazır değil, sonrakinde geçer.
Oh! <gasps> Sorun yok, sorun yok. Hey, kalbin ne durumda?
Daha iyi.
<laughs>
Bir dahakinde ben geçeceğim. Sakın geçmeye kalkma, tamam mı?
Tamam.
Kurgu değildir lan chat. Harbi kurgu diyenler var mı? Ya bazı videoları da kurgu değildir ya.
Oo.
Oh!
Başardı.
Vay canına, yolundan çekiliyor. Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Teşekkür ederim.
Aa, ayaklarına bak.
İşte bu bebeğim.
E bitti oğlum.
Ah, neredeyse kırılacaktı.
Dostum, neredeyse gidiyordum.
<laughs>
Ah.
Paramı öpmesene. Neden paramı öpüyor?
<laughs> Son bir kişi kaldı.
Baskı altındayım.
Huh. Tamam.
Easy abicim.
Oh. Tamam.
Oha!
Üç kişi bitirdi.
Kıl payı.
Evet. Ve sıradaki üç seviyemiz kimin iki yüz elli bin doları kazanacağını belirleyecek. Yedinci seviyeye hoş geldiniz. İki seçeneğiniz var.
Bu ne lan, ne oluyor?
Yarışmadan çekilip bir Tesla kazanabilir
Easy. Direkt Tesla. Easy. Easy. Gimme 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 gimme. Daha uğraşmazdım abi. Daha safe bir şey yok. Tesla al çık.
ya da iki yüz elli bin dolar için yarışmaya devam edebilirsiniz.
Tesla'yı ver, siktir git.
Kararınız nedir?
Binlerce lazer var orada. Geçebileceğinizi
Oğlum Tesla daha pahalı değil mi lan? Yok gerçi Tesla bizde pahalı o kadar ya. Onlarda Tesla ne kadardır chat? otuz k dolar mı? Hmm, evet.
mi sanıyorsunuz?
Pes edecek.
kırk k dolar.
Bir üç kişi kalmış. Bilmiyorum, bilemiyorum.
Tesla'yı alın gitsin.
kırk bin garanti ama yüzde otuz üç ihtimalle iki yüz elli bin de kazanabilirsiniz.
Jimmy, bu lazerleri geçmenin bir yolu var ama değil mi?
Evet, Nolan sinir bozucusun.
Ama gerçekten çok rahat.
İstediğim araba bu. Parayı almam gerek. Bana para ver.
Tamam.
Evet.
Kararını verdi. Tamam.
Adam be, adam.
Gidin arabanızı alın hanımlar. Ben parayı kazanacağım.
Hepiniz yarışmayı seçerseniz bu inanılmaz olur.
Ben riske gireceğim. onuncu odaya ulaşmak istiyorum.
Bu senin için önemli bir karar. Çünkü onlar kesin yarışacaklar.
Aga al git ya.
Geri dönüşleri yok.
Bir de alsın ya.
Evet biliyorum.
Tesla'yı seçersen hemen alıp gidebilirsin.
Hiçbir şey kazanamama ihtimalinde var.
Parayı istemiyor musun?
İstiyorum.
Kabul etmiyor musun?